Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi olarak bu yılda bundan önceki yıllarda olduğu gibi sosyal sorumluluk projelerimizi gerçekleştirdik. Sosyal sorumluluk projeleri aslında bir toplumda birçok hayata dokunabilme noktası son derece önemli projeler. Dolayısıyla 200'e yakın öğrencimle sponsorlardan elde edilen 1 milyon TL'nin üzerindeki hibeyle 30 farklı projeyi hayata geçirdik. Birçok ihtiyaç sahibine ve aynı zamanda farklı yelpazedeki sosyal sorumluluk alanlarına giren konularda güzel bir çalışma yaptı öğrencilerim. Sadece farklı gruplar değil, aynı zamanda kamu kurumlarımızla da çalıştık. Kaymakamlığımızla, başsavcılığımızla, ilçe sağlık müdürlüğümüzle, başhekimliğimizle, onların hepsinde projelerimizi gerçekleştirdik. Bu noktada emeği geçen tüm hocalarımı, öğrencilerimi, başta rektörümüz Sayın Profesör Doktor Yücel Orlu'yu, bizleri yalnız bırakmayıp buraya gelen değerli protokolü ve aynı zamanda bizlere hep destek olan sayın sponsorlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, biz Balıkesir Üniversitesi Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi Turizm İşletmeciliği 3. sınıf öğrencileriyiz. Sayın Profesör Doktor Mehmet Oğuzhan İlban'ın yürüttüğü takım çalışması dersimizin kapsamında Filistin Özgürlük Koşusu düzenledik. Koşuda elde ettiğimiz gelirler de Filistin'e bağışlanacaktır.
Sen değerlisin sağlığın da öyle mottosuyla hayata geçirmiş olduğumuz meme kanseri taraması projesi kapsamında bugüne kadar köylere, fabrikalara, muhtarlıklara ve halk eğitim merkezlerine seminerler ve eğitimler düzenledik. Meme kanseri kadınlarda çok sık görülen bir kanser türü olduğu için böyle bir projeye imza attık. Bu proje kapsamında 1 Kasım tarihinden itibaren toplamda 272 kadını KETEM birimine kanser taramasına getirdik.
Proje ismimiz Hasta Bakım Yatağı ve Medikal Kutu Projesi. Proje kapsamında mottomuz sağlıklı yaşam, huzurlu bakım. Amacımız yardıma muhtaç olan hastalara medikal kit ve hasta bakım yatağını ulaştırmak. Bu kapsamda da amacımız farkındalık yaratmak, bir nebze olsun ailelerin yükünü hafifletmek.
BUBFA ile Engelsiz Yaşam Projesi gerçekleştiriyoruz. Engel Tanımayan Kalpler adı altında mottomuzla 40 adet tekerlekli sandalye topladık. 15'ini Müge Anlı programına bağış yaptık.
Balıkesir Üniversitesi Finans ve Bankacılık Bölümü 3. sınıf öğrencileri var. Takım çalışma dersi kapsamında el ele vermişler. Bize 15 tane tekerlekli sandalye getirmişler.
Kalan 25'ini de Körfez'deki ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Amacımız ihtiyaç sahibi insanların tekerlekli sandalyeye ulaştırıp bunlarla ilgili farkındalık sağlamak için buradayız.
Projemizin adı Huzur ve Şifa Alanı Projesi. Bu bağlamda mottomuzu şifa yolculuğuna manevi dokunuş olarak belirledik. Amacımız sağlık personellerimizin ve aynı zamanda hasta ve hasta yakınlarının kafalarını dağıtabileceği ve vakit geçirebileceği bir alan yaratmaktı. Hasta ve hasta yakınlarımızın Memnuniyetlerini aldık röportajlarımızda. Bu bağlamda da projemiz amacına ulaşmış oldu.
Projemizin adı Renklerle Umut, Minik Eller Büyük Hayaller mottosuyla takım arkadaşlarımla birlikte bu yola çıktık. Bu projede özel gereksinimli çocukların sanatla etkileşim kurmasını, kendilerini ifade etmelerini ve sosyal katılımlarını arttırmayı amaçladık. Bu kapsamda 15 özel gereksinimli öğrenci ile tuval boyama etkinlikleri gerçekleştirdik. Elde edilen geliri Gazze'deki kardeşlerimize bağışlayacağız.
Projemizin adı BUFFA ile Minik Elleri Oyun Alanı. Mottomuz küçük adımlar büyük mutluluklar yaratır. Bu projede engelli arkadaşlarımıza eğitimleri için gerekli materyalleri sağlayarak bir oyun alanı düzenledik ve oyun yönüyle para kavramını öğretmeye hedefledik.
Takım çalışması kapsamında 50 tane ihtiyaç sahibi ilkokul öğrencisine bot ve mont yardımı yaptık. Bunları Pelitköy ve Öğretmenler Mahallesi muhtarlıklarından ihtiyaç sahipleri belirlenerek sponsorlardan elde ettiğimiz gelirlerle ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız.
Hayal kuran eller için müzik dolu bir dünya mottosuyla hayata geçirdiğimiz projemiz öğrencilerin sanatsal gelişimine katkı sağlamayı hedeflemiştir.
Tarifler Engel Tanımaz sloganıyla YouTube videoları çekiyoruz. Bu YouTube videolarında işaret dilini kullanarak yemek tarifleri veriyoruz. Projemiz kapsamında işaret diliyle tarif videolarını daha erişilebilir, herkes için daha anlaşılabilir kılmak için uğraşıyoruz.
Yeşil bir gelecek avucunda başlar mottosuyla başlayan projemizi gerçekleştirirken doğadan aldık, tekrar doğaya verdik. Amacımız bu yanan arazilerimiz, ormanlarımız tekrardan bizlere nefes olabilmesini sağlamak. Doğayı yeşert ki insan yaşasın temelli. Proje kapsamında 1000 adet tohum topu yaptık ve bunu doğaya fırlattık.
Bizler BUFFA ile Atıksız Yaşam takımıyız. Amacımız ülkemizde yaşanan atık sorununa küçük ama etkili bir çözüm bulmak. Asidi yüksek, kullanıma uygun olmayan zeytinyağlarıyla mum ve sabun ürettik. Elde ettiğimiz gelirlerle de Gazze'de insanlık dramına maruz kalan kardeşlerimize bağışta bulunacağız.
Takım projemizin adı Mantardan Doğaya. Bu proje kapsamında arkadaşlarımla yetiştirmiş olduğum mantarları satarak elde ettiğimiz gelirle Gazze'ye bağış yapacağız.
Dünyada her yıl 106 milyon ton tekstil atığı oluşuyor ve bu tekstil atıkları çevremize çok zarar veriyor. Biz de bu proje kapsamında atık kumaşları hayata geri kazandırıyoruz.
Projemiz sıfır atıklı konaklama tesisleri. Sıfır atıklı konaklama tesislerinin olması gereken ögeleri sergiledik. Birkaç tane örnek vermek gerekirse güneş enerji panellerimiz var. Enerji verimliliği ve tasarrufu için. Aynı zamanda kompost alanımız var. Restoran ve mutfaktan çıkan organik atıkların yeniden gübreye dönüştürülmesi için. Bu şekilde birçok ögeyi sergiledik.
Biz mutfakta atık olarak görülen ürünlerden gıdalar ürettik ve kendi tasarladığımız sürdürülebilir çantalarla birleştirdik. Bu kapsamda öğrencilerimizi, Burhaniye esnafını ve Burhaniye halkını bilinçlendirdik.
Bizler atık kapakları öğütücüler ile sterilize edip öğüttük. Ardından bunları PLA ham maddesi ile harmanlayıp 200 derecelik ateşlerde filamentleri çevirdik. Bu filamentleri 3D yazıcılara yerleştirip Braille alfabelerini oluşturduk. Bu Braille alfabelerini 65 adet görme engelli bireye temininde bulunduk.
Hükümlere finans okuryazarlığı öğretmek için toplandık.
Projemizde onların temel hayata adım atmalarına yardımcı olmaya çalıştık. Onun için eğitimler, seminerler düzenledik ve kitap desteğinde bulunduk.
Projemiz hükümlülere kütüphane oluşturmak. Bu kapsamda Denetim ve Serbestlik Müdürlüğü'nün bize tahsis etmiş olduğu odaya kütüphanemizi oluşturduk. Amacımız hüküm giymişlere, yani gençlere tekrar sosyal hayata kazandırmak.
Biz Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi olarak Ören 100. Yıl İlkokulu'nda finansal farkındalık eğitimi verdik. Çocuklara istek, ihtiyaç, bütçe bunların farkındalığını kazandırmaya çalıştık. Biliyorsunuz ki ekonomi bireyden başlar, aileden sonra da çocukları bunları aşılamamız gerekiyor.
Burhaniye Ticaret Odası ile birlikte geliştirdiğimiz projemizin ismi Siftah Bereketi. Siftah Bereketi Osmanlı'da siftahını yapmış esnafın gelen müşteriyi yan komşu esnafına yönlendirmesiyle bereketin paylaşarak çoğalacağını kanıtıdır. Biz de BUBFA ile geleneği yaşat, bereketi paylaş şeklinde bir motto sürdürdük. Esnaflarımıza sponsorlardan aldığımız belirli ücretleri dağıtarak geleneği yaşatmak, tarihimizi korumak, görülen duyguları tekrardan günümüze taşımaktı.
Merhaba, biz Adil Ticaret Rotası'yız. Bölgemizdeki esnafları ziyaret ederek adil ticaret ilkelerine uygun çalışan işletmelerin bir rotasını oluşturduk. Daha sonra bu rotayı web sitemize yükledik ve web sitemizi ziyaret eden ziyaretçilerimizin esnaflarımıza ulaşabilmesi için bir harita oluşturduk. Bu harita üzerinden adil ticaret ilkelerine uygun işletmeleri ziyaret edebilirsiniz.
Projemizi Bir Ürün Bir Umut mottosuyla hayata geçirdik. Projemiz kapsamında her birinin Filistin için ayrı anlam ve önemi olan motiflere 100 adet ürün üreterek ürünlerimize kullandık. Bu ürünlerimizi Burhaniye Cumhuriyet Meydanı'nda satışa sunduk ve toplumla buluşturduk. Projemiz kapsamında ticaretin yalnızca ekonomik bir faaliyet olmadığını, aynı zamanda vicdan ve toplumsal sorumluluk alanı olduğunu ve Gazze'de insanlık dramı yaşayan kardeşlerimize bağışlamak olduğunu amaçladık.
Balıkesir'in coğrafi işaretli ürünlerini füzyon tabaklara uyarladık. Buradaki amacımız yerel üreticiyi desteklemek, coğrafi işaretlerimizi tanıtmak. Coğrafi işaretlerimizi tanıtırken de hem şehrimize hem de gençlere tanınması için bir katkı sağlamaktı, bir farkındalık yaratmaktı. Dünya mutfaklarıyla coğrafi işaretli ürünlerin de birleştiğini görülmesini istedik.
Projemizin amacı yerel ürünlerimizi sadece ekonomik bir meta olarak değil, aynı zamanda kültürel kimliğin temsilcisi olarak farklı ülkelere tanıtmaktır. Projemizin kapsamında Burhaniye zeytinyağı, Ayvalık sabunu, Edremit Kaz Dağları'ndan topladığımız kekik ve ballar vardır. Böylece bu kültürel diplomasi kutumuzda yöresel ürünlerimizi tanıtacağız. Aynı zamanda simge olarak bu hediyeyi farklı ülkelere sunacağız. Kültürü paylaş, hikayeyi yaşat.
Bizim projemiz bu bölgedeki yenilebilir otlar, tüketilen, kullanılan ve pazarda satılan otlarla ilgili Bir kitapçık, bir materyal, bir kaynak oluşturmakla aslında. Bu bölgedeki yerel halkla soru cevap şeklinde röportajlar yaparak hangi otların kullanıldığına dair bilgiler elde ettik. Ondan sonra bunları derledik ve bunların yemek tariflerini de bulduk. Tabii kitapçığın içinde yer alıyor.
Projemizin adı BUBFA ile Kentin Işığı. Amacımız Balıkesir'de bulunan turistik yerlerin fotoğrafını çekip bu fotoğrafların ışığını ortaya çıkarmak. Ve bu vesileyle de Instagram'da bir hashtag oluşturduk. Bu hashtag üzerinden kendi paylaştığınız fotoğrafları bizi etiketleyerek gönderebilir ve ışığımızı her zaman aydınlık tutabilirsiniz.
Bugün burada Gıda Neofobisi projemize farkındalık yaratmak için toplandık. Daha öncesinde anaokuluna etkinlik düzenlemiştik. Bugün de burada öğrenci arkadaşlarımıza ikramlarda bulunduk. Projemizin mottosu BUBFA ile tat, keşfet, geliş.
BUBFA Her Adımda Sesimiz adlı projemizle birlikte öğrencileri bir araya getirdik. Bando ekibi kurduk. Öğrencilerin ritim ve müzik duygusunu geliştirdik. BUBFA yazısı etkinliği düzenledik. Öğrencilerin BUBFA yazısına katılmasıyla onlara hem güzel bir anı hem de bu bir ruhunu yaşattık.
Merhabalar, projemiz Atatürk'ün Dünyası Evrensel Değer Haritası projesi. Bu proje kapsamında ülkelerden 15 kişiye ulaşarak Atatürk sizin için ne ifade ediyor sorusunu yönelttik. Bizim bu projedeki amacımız Atatürk'ün bilime, barışa, eşitliğe ve laikliğe karşı olan vizyonunu sürdürülebilir kılmaktı. Çünkü biliyoruz ki Atatürk'ün değerleri sadece bir milletin değil, tüm insanlığın yolunu aydınlatan bir ışık. Biz de onun yolundan, onun izinden ilerlemeye devam ediyoruz.